Bugün çok temel bir meseleye, hepimizi derinden etkileyen bir kavrama dalıyoruz: ahlak. Peki ama ahlak dediğimiz şey nasıl oluyor da kişisel bir yolculuğa dönüşüyor? Bizi nasıl şekillendiriyor? Hatta nasıl oluyor da üzerimizde gizli bir güç kuruyor? İşte bu yolculuğa şimdi birlikte çıkıyoruz. Ve bu yolculuğun tam kalbinde de o kışkırtıcı soru var. Ahlak, bizi özgür mü kılıyor yoksa tam tersi bizi esir mi ediyor? Yani bizi biz yapan bir güç mü yoksa farkında bile olmadan içinde yaşadığımız bir hapishane mi? Hadi gelin bu sorunun peşine düşelim.
Bu sorunun cevabını bulmak için tabii ki en temelden başlamamız lazım. Ahlak dediğimiz şey tam olarak ne? Nereden çıkıyor bu?
Şimdi kelimenin kökenine inince işler çok ilginçleşiyor. Bakın, ahlak kelimesi Arapça hulkun çoğulu, yani aslında huylar demek. Bayağı bildiğimiz huylar. Yani o büyük, o soyut sandığımız ahlak kavramı en temelde bizim tekrar eden davranışlarımızla, basit alışkanlıklarımızla başlıyor. Düşünsenize, bir nevi kişisel ve toplumsal bir kas hafızası gibi. Sürekli tekrar ede ede yerleşiyor ve artık düşünmeden yaptığımız hareketlere, reflekslere dönüşüyor.
Ve işte bu kişisel huylarımız var ya, onlar zamanla bir kar topu gibi yuvarlanıp büyüyor. Bir nesilden diğerine aktarıldıkça da artık sadece benim huyum olmaktan çıkıyor, bütün bir toplumun DNA'sına, yani kültür dediğimiz o büyük yapıya dönüşüyor.
Tam da bu noktada insanlık tarihinde dev bir kırılma yaşanıyor. Ahlak anlayışımızı kökünden sarsacak bir çatışma başlıyor.
Bakın bu tablo o çatışmayı o kadar güzel özetliyor ki. Sol tarafta gelenek çağı. Yani bilginin, ahlakın atalardan miras kaldığı, tecrübenin kutsal olduğu, büyüklerimiz daha iyi bilir denilen bir dünya. Doğru tektir ve o da geçmişten gelir. Sağ tarafa bakın, akıl çağı. Burada artık akıl ve bilim sahneye çıkıyor, o eski otoriteyi yerle bir ediyor. Değişim artık bir istisna değil, kuralın ta kendisi. Her şey ama her şey sorgulanıyor. Tek bir doğru yok, doğrular sürekli yeniden ve yeniden inşa ediliyor.
E peki, akıl gelip o eski rehberleri tahtından indirince ne oldu? Kocaman bir boşluk. Pusula kırıldı. İnsanlık bir anda peki şimdi neye göre yaşayacağız demeye başladı. İşte modern insanın o meşhur ahlaki krizi tam da bu.
Ve işte tam da bu kriz anında o masum sandığımız ahlakın nasıl bir kontrol mekanizmasına, hatta nasıl bir iktidara dönüştüğünü fark etmeye başlıyoruz. İşin rengi burada değişiyor. Bu süreci anlamak için etos diye bir kavram var, ona bakmamız lazım. Hani araba kullanmayı ilk öğrendiğiniz zamanı bir hatırlayın. Her hareket ne kadar bilinçli değil mi? Aman debriyaj, şimdi vites, aynaya baktım mı? Ama bir süre sonra her şey otomatiğe bağlanır, hiç düşünmezsiniz bile. İşte etos dediğimiz şey tam olarak bu.
Bilinçli bir eylemin tekrar yoluyla bilinç dışı bir alışkanlığa, yani ikinci bir doğamıza dönüşmesi.
Bu sürecin en vurucu örneği ne biliyor musunuz? Sigara alışkanlığı. Hani başta tadı kötü gelir, öksürtür falan ama siz inatla içmeye devam edersiniz. Tekrar, tekrar, tekrar. Sonunda beyin ne der biliyor musunuz? Ha tamam anlaşıldı, bu bunu çok seviyor, kabul ediyorum. İşte o an yandınız. Beyin bunu bir huy olarak kaydettiği an artık kontrol sizden çıkar. Bir ömür boyu bırakmak için uğraşıp durursunuz.
İşte can alıcı nokta tam da burası. Ahlak da aynen böyle işliyor. Toplumun bize sürekli tekrar ettirdiği o değerler, o kurallar, o doğru davranışlar var ya, işte onlar da zamanla içimize işliyor, bizim bir parçamız haline geliyor.
Yani süreç aslında çok basit 3 adımda işliyor. Önce tekrar. Bir eylemi sürekli yapıyorsunuz. Sonra içselleştirme. Beyin diyor ki tamam bu normal. Ve son adım bilinç dışı güç. Artık o alışkanlık o kadar güçleniyor ki sizin iradenize rağmen sizi kontrol etmeye başlıyor. Basit bir davranış içsel bir iktidara dönüşüyor.
Ve bu içsel güç ne yapıyor biliyor musunuz? Bizim bilinç dışı bekçimiz haline geliyor. Konfor alanımızı korumak için elinden geleni yapıyor. Aman diyor, geçmişin güvenli limanından ayrılma, yeni şeyler tehlikelidir. Her türlü yeniliğe, her türlü değişime karşı bir duvar örüyor. O artık bizim içimizdeki iktidarın ta kendisi.
Peki, durum bu kadar karanlık mı? Bu görünmez hapishaneden bir kaçış planı var mı? Bize miras kalan bu kontrol mekanizmasından sıyrılıp kendi yolumuzu çizmemiz mümkün mü? Neyse ki cevap evet. Ve o cevap özgürlük ahlakı arayışında yatıyor. Özgürlük ahlakı ne demek peki? Size öğretilen, size dayatılan her şeyi şöyle bir karşınıza alıp bir saniye ya, bu gerçekten ben miyim, bunu ben mi istiyorum diye sorma cesaretini göstermektir. İşte bu gerçek bir birey olma eylemidir.
Ve bu yolun temel ilkesi kadim bir felsefeden geliyor, muhalefetün nefs. Yani kendine muhalefet etmek. Durup dururken kendimize neden muhalefet edelim ki? Çünkü en büyük savaş dışarıda değil, içeride. Kendi içimize işlemiş o alışkanlıklara, o konfor alanımıza, o otomatiğe bağlamış benimize karşı verdiğimiz bir savaş bu. Bazen her gün işe gittiğin yolu değiştirmek kadar basit bir şeyle başlar, sırf alıştığın için yaptığın şeyleri bilinçli olarak kırmakla. Kolay olanı değil, seni geliştirecek, seni büyütecek olanı seçmektir bu.
Açık konuşalım. Bu kolay bir yol değil. Sürekli kendini sorgulaman gerekiyor. O kökleşmiş rahat alışkanlıklarına direnmen gerekiyor. Konfor alanının dışına, o rahatsız edici bölgeye adım atman gerekiyor. Ve bütün bunlar muazzam bir cesaret istiyor. Bu adeta bir kahramanın yolculuğu gibi. Ve bu zorlu, bu cesur yolculuğun sonunda varacağınız yer neresi biliyor musunuz? Belki de en saf, en güzel haliniz. Kültürün, geleneğin, başkalarının beklentilerinin bir kopyası olmak yerine sadece kendiniz olmak. Çünkü günün sonunda asıl mesele bu. Başkası olma, kendin ol. İnanın böyle çok daha güzelsiniz.